Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bienenstich yani Alman pastası tarifimle geliyorum. Malzemelerimizi hazırladık. Büyük bir kasenin içine dört adet yumurta ve bir su bardağı şekerimizi ekledikten sonra iyice beyazlayana kadar, köpürene kadar çırpıyoruz. Şekerli yumurtamız iyice köpürdükten sonra üzerine bir paket vanilyamızı ekliyoruz ve devam çırpıyoruz. Vanilyamızı da ekledikten sonra üzerine bir buçuk su bardağı elemiş olduğumuz unumuzu ekliyoruz. Üzerine bir paket kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Sonrasında unumuz uçuşmasın diye mikserimizi çalıştırmadan öncelikle karıştırıyoruz. Sonrasında topaklanmalar içinde kalmaması için de iyice mikserle çırpıyoruz. Kek hamurumuzu kenara aldıktan sonra kek kalıbımızı alıyoruz ve kek kalıbımızın tabanına yağlı kağıdımızı güzelce yerleştiriyoruz. Yan kısımlarına da yağlı kağıttan kalan parçaları düzgün bir şekilde kesiyoruz ve kek kalıbımıza iyice yerleştiriyoruz. Yağlı kağıtla kaplamış olduğumuz kalıbın içine hazırlamış olduğumuz hamurumuzu güzelce her tarafına eşit gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Hamurumuza hava kabarcıkları kalmaması için kek kalıbımızı birkaç kez masaya vurduruyoruz. Sonrasında üzerine yaprak bademlerimizi hamurun her tarafına eşit gelecek şekilde güzelce serpiştiriyoruz ve yüz yetmiş beş derecede yirmi beş dakika pişiriyoruz. Diğer yandan üç yüz milim sütümüzü bir kasenin içine alıyoruz. Üzerine bir paket pasta kremasını yavaş yavaş ekleyerek mikser yardımıyla kremamız sertleşene kadar çırpıyoruz. Kremamız sertleştikten sonra kremamızı kenara alıyoruz. Kekimiz piştikten sonra kekimizi alıyoruz ve kalıbından çıkartıyoruz. Soğuyan kekimizin kenarlarındaki yağlı kağıtları da çıkarttıktan sonra büyük bir bıçakla böyle tam ortasını belirleyerek bir bıçak yardımıyla kekimizi tam ortadan kesiyoruz. Tam ortasından düzgün bir şekilde kesmiş olduğumuz kekin üst kısmını bir kenara alıyoruz. Hazırlamış olduğumuz pasta kremasının hepsini kek kalıbımızın alt kısmına iyice her tarafına eşit bir şekilde yerleştiriyoruz. Pasta kremamızı düzgün bir şekilde her tarafına eşit gelecek şekilde yerleştirdikten sonra bakın kalın olacak şekilde zaten yerleştiriyorsunuz. Sonrasında üzerine kekimizin üst parçasını tekrar koyuyoruz. Ve buzdolabında en az beş saat veyahut da akşamdan yaparsanız daha iyi olur sizin için. Bu enfes pastamızı bitirmiş oluyoruz. Lezzetine doyamayacağınız bu enfes pastayı deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Paylaşımımı faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.